Günaydın gençler ve genç kalanlar. Mae Hong Song'da kaldığımız hostelin karşısında hostel sahibisinin işlettiği kafede kahvaltımızı yapıyoruz. Kahvemiz var. Muzumuz var. Tayland'da bulabileceğiniz en güzel kahvaltı bunlar. Kahve ve muz. Bir de işte böyle reçelli ekmek buldum. Ekmek bulmak bile bir lüks sayılabilir. Bugün biraz sonra, daha doğrusu arkadaşlar geldiği zaman Kayan kadınlarına, uzun boyunlu kadınların olduğu köylere gideceğiz. Umarım güzel bir gezi olacak bizim için. Hadi görüşmek üzere. Ben şunları bir yiyeyim de aç ayağı oynamaz. We always waiting Muhittin. Her zaman Muhittin'i bekliyoruz. Of Muhittin, of Muhittin. Ya saçını toplayacak, ya gözlüğünü unutacak, ya bandanasını unutacak. We always waiting Muhittin. Long Neck Village Market'e gidiyoruz. Long Neck, uzun boyunlu, uzun boyunluların marketine gidiyoruz. Köy marketine. Long Neck Village Market. 6,5 kilometre sonra görüşürüz.
Harika yollar, harika. Vallahi buralar benim yollarım. Benim memleketim burası artık. Taylandlıyım ben, Taylandlı. Hacı bir Taylandlıyım. Evet gençler ve genç kalanlar. Şimdi geldik uzun boyunlu kadınların olduğu köye. Üstünde bir market dedikleri, yani işte uzun boyunlu kadınların köylerinin marketi olduğunu söylemişler. O motorlarımızla buraya kadar geldik. Park ettik motorlarımızı. Ondan sonra buradan giriş yapıyoruz. Yine market ama işte bağış adı altında bir para alıyorlar. O da haklarıdır. Devlet onları desteklemiyormuş. Vesaire. Çalışma izinleri yokmuş. İşte buradan giriyoruz. Köyde bakalım neler göreceğiz. Hello.
Hello, สวัสดีค่ะ
Hi.
โอเคไหมคะ
Yeah.
Yeah, you buy some magnet one moment. Use some magnet.
Ah, nice.
Yeah, some magnet. So beautiful.
Yeah.
<laughs> Hi. Betoไหม You try this one, this one.
Yeah, maybe you can test it, huh?
<laughs> Okay, no problem.
Can I take photo?
<laughs> Okay.
Your photo? Thank you.
<laughs>
Yeah. You are so beautiful. Yeah. Thank you.
Thank you. <laughs> Yeah, I love it's a long name that I miss a handmade that this one.
That one.
It is a boss.
Ah.
<clears throat> Yeah, this is gift sheet.
How much?
150.
150.
Gift sheet. This one so 4 1 so 40 baht.
Uh-huh. 40 baht.
Three, yeah, 3 for 100. This one so 3.
And how much that one?
This is 150.
150.
Yeah.
Hmm.
This one's 150.
Ah, it's nice.
Yeah, really like that.
Ah,
<laughs>
yeah. But I like that one.
Mm-hmm.
Okay.
Okay.
Kapın kap.
Yeah.
Evet, işte gördüğünüz gibi kadınlar. Hi. Can I take your photos? Kadınlar örgüsünü örüyorlar. Bu şekilde. Hem bunları yapıp satıyorlar. Bunları işte bunu örmüşler aynı şekilde. Ve burada bir sürü gösterdiği şeyler. Bunları satıp para kazanıyorlar işte kendilerince. Bunlar var. Şunları hoşuma gitti benim. How much?
150.
The same. Okay.
Magnet.
Yeah. İşte bunlar güzel şeyler ya.
This one
This.
250.
Şunlar 250 baht. Bu 150 baht.
And this one, bracelet. Bracelet. Same.
Ah, same.
Yeah, handmade.
Ha.
Yeah. One for 80 baht, three for 200 baht.
Ah. Ah, 50. 50.
80.
80.
One, three for 200 baht.
Okay. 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 Yeah. Bunlardan biz de takardık, hatırlar mısınız gençler? Şey olduğu için.
Come 350 baht.
Bir şeyi alıyordu. Enerji, kötü enerjiyi mi alıyordu? Bir şeyler vardı ya. Bizim gençlik zamanlarımızda.
This one.
Yeah. Ben biraz fotoğraf çekiyorum. Kusura bakmayın, sizi bırakacağım. Evet gençler. Bir sürü genç kadının, uzun boyunlu genç kadını gördükten sonra biraz ileri yaşta bir teyzemi görüyoruz şu anda. Yani Ha, very nice. How much?
100 baht.
100.
100.
Okay.
100, 100.
İşte bunlar 100 bahta satılıyor. Magnet ya da işte açacak.
200 baht.
200.
200.
200 bahta.
100 baht.
Bu da 100 baht. Kapın kap. You are so beautiful. Yeah. How old are you? Oh. Six, six, six. Yeah. Maybe. Yeah. Bir şeyler almamız lazım. Yeah.
150. 250.
250. Ha. 250 baht ördükleri, kendi ördükleri. Kendi ördüklerini.
Handmade.
Yeah.
粤语，广东。
Kendi ördüklerini boynuna sarabilirsiniz diyor.
唔该晒，唔该晒，唔该晒。多谢，哎，多谢。
Yeah. Can I take your photo?
Yeah.
Later. Yeah.
这个地址可以发吗？
Yeah. I want to buy that one. But turn back. Okay. Yeah. Later. <laughs> Yeah. But I couldn't. <laughs> Kapun kap. Yeah. İşte
Arkadan bakar mısınız doğru?
Yaşamlar zor arkadaşlar. Yaşamlar zor. Burma'dan buraya göç etmişler. Şimdi burada yaşamlarını sürdürmeye çalışıyorlar işte. Uzun boyunlu kadınlar.
Böyle hediyelik eşya satıyorlar. Hocamız yolcu yolunda
Hello.
Mal ya.
Yeah. Kesinlikle.
Bir arkadaşımız böyle el yapımı Buda gibi sanki böyle bir heykelcik gibi bir şey yapıyor. Burada silah benzeri bir şeyler yapmış. Yani. Aa, bu şey arbalet şey ne de crossbow.
Ok mu?
Ha, ok. Şuradan geliyorsun.
Ok, oklar da orada.
Aynen. Crossbow yapmışlar. Arbalet sandım bunun şey adı. Ya biraz pazar
Evet, ticaret.
biraz turistik bir pazar olmuş.
Ha.
Ama
Ha.
Yeah, this.
bunlar da geçimini sağlıyorlar.
Erdem. Arkadaşın oyduğu buymuş.
Aa,
Yani bunun büyüğü.
Yeah, teak wood.
Yeah.
Teakwood.
Yeah, teak wood. ตั้งตรงนี้ก็ได้ เมาคนตั้งเขาก็
Şöyle bir o büyük koyduğunu buymuş ve bunun da boynuna şöyle şey geçirmişler. O halkalardan yapmışlar.
บามก็มีไทยกระบาม ไทยกระบาม for massage.
Onların nitelendiren bir şey.
Gördüğünüz gibi Yolcu Et
Masaj kremi.
Evet, burada da
kanalımıza burnunu, daha doğrusu videosunu, kamerasını soktu.
her zamanki gibi seviyoruz o işleri.
Her zamanki gibi dedi ama insanın kendini bilmesi güzel bir şey tabii ki.
Evet, severiz kendimizi. Yolcu yolunda gerek arkadaşlar. Bize dalışıp duruyor bir haftadır.
Arkadaşların fotoğraflarını çekiyorum, pişman oluyorum vallahi billahi.
<laughs> Şu üste koymayacağım.
Ben de koymayacağım.
<laughs> Üste, altta da üstte de koymuyorum.
Altta da koymayacağım ben.
<laughs>
<laughs>
ขอบคุณค่ะ Where you from?
Devam edelim.
Can I take Türkiye?
อ๋อตุรกี อันนี้ออกไหม
Yeah. Yeah, please, if it's possible.
อ๋อ อืม
Ah, nice. You are beautiful. Thank you. Yeah, nice smile. Yeah. Cup and cup.
Scarf ก็มีนะ This a handmade scarf, yeah, Thai pad, yeah, and this a fabric.
Yeah. And they like it's yours?
อันนี้ นี่
Uh-huh. Yeah. Uh-huh.
Small, big, yeah, big.
Oh.
Yeah, I put baby, yeah, big.
Yeah. <laughs> Ah, yeah.
Yeah, big. This is small.
Bunları boynuna bağladığı zaman çocuğunu oraya koyuyormuş.
Yeah. Yeah.
İşte bunlar büyükleri, uzunları onun. Bu da kısaları, küçükleri. How much? 250?
This one 150, 200 baht.
This one? Aha, bu 150. Bu da 200 bahtı.
200, yeah. Big, yeah.
Büyük şeymiş.
Yeah. Soft cotton.
Şu şirine bakar mısınız şirine? Yerim.
<laughs>
İşte satış amaçlı bir market yapmışlar. Aa.
Bu yaşamlar zor. Gerçekten zor yaşamlar. Oo, Sue.
เดี๋ยวที่แต่งงานให้น้องอ่ะ
Kızımızın gençliği o. Şimdi de bu.
แต่อยู่บ้านซัมติงชิกิกา
Kapın kap.
ด้วย
Yani hepsi satış yapma dertlerinde mecburen.
<laughs>
İşte örüyorlar. Ördükten sonra da satıyor.
เนี่ยสกาแฮมเม
Şu halde satılıyor. And 150?
สกาโอ้บีกว่าเนี่ยใหญ่ กว่า
Big mi? Ha, okay. Böyle eşarp olarak boynunuza bağlayabilirsiniz isterseniz.
อันนี้ 150ไป พึ่งเดี๋ยวนี้ใหญ่
Küçüğü de var, büyüğü de var.
ยาวเลย อันนี้ด้านนี้มีโดด้านนี้ไม่มีโด มีสอง ใช่ มีสอง อันนี้ ไม่มี
Yeah. Aa, bir çift taraflı. Burasında şeyi var, burada da yok. Bu taraflarında düz.
<laughs> บาย อ่ะ
Okay. Kapun kap.
ไปสกาแฮมเม มีหลายสีอ่ะนี่อ่ะวองโพ80 บาท
Yeah. Öbür tarafta da büyükleri de 200 baht.
ใบคลิป
Kapun kap. Kapun kap. İşte biz de mecburen teşekkür edip ayrılıyoruz tezgahlarından. Yapacak bir şey yok. Her bir şeyi almaya kalkarsak biz bitiyoruz. Bizim kızlar da poz veriyorlar hemen.
Yakından da alacağım.
Tamam.
Belki.
Fotoğrafçı Onur da onları belgeliyor. Tezgahlarında bize bir şeyler satmaya çalışarak hayatlarını sürdürüyorlar.
เดี๋ยวแต่ไอ้ดีย้อน หนามาแล้วคนก็บอกเนี่ย EA อ่ะไม่ใช่ขายให้คนอื่นเราต้องขายดีๆซิมเราก็บอกเขานี่เออ
Burası köyün ticari kısmı. Buradan fotoğrafları görebilirsiniz. Neler çekildiğini. Bak, Onur'un belgesi burada.
Okay, thank you. Thank you. 谢谢你。ขอบคุณค่ะ
Bir satış gerçekleşti.
And photo? Thank you.
Together.
Thank you.
You're welcome.
Thank you.
You're welcome.
谢谢你。
Herkes iş başında. Bunlar da tezgahlar. Buradan insanın canı bir şey almak istiyor tabii ki ama gezmeye devam edince bir şey de alınamıyor ki. Ha, bir şeye ihtiyacımız olsa alınabilir bu şeyler, eşarplar 100 baht, yani 50 lira. 50 lira çok bir para değil yani. Ve ben bir tane anahtarlık aldım mesela 10 lira. Şu 10 lira. Yani 10 liraya bir anahtarlık. İşte şunlar kaçtı? 100 baht 50 lira. 5 tane anahtarlık. Şu 100 baht 50 lira. Hem magnet hem de
This one magnet, this one open.
Ya, hem açacak magnet. Bunlar güzel şeyler ama işte bunları taşımak, yanımızda alıp taşıma şansımız yok maalesef. Kapın kap. İşte insan üzülüyor tabii ki ama yani bir şey alamadığı için, ama yapacak da bir şey yok. Ne yapalım yani? Biz geziyoruz çünkü sonuçta. Evet, marketi geçiyoruz şimdi.